Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün poğaça yapacağım. Bu poğaça bizde çok seviliyor. Her gün yapsam yeniyor. Şöyle üç tane yumurtam var. Birinin sarısını alacağım. Patlatmadan alabilirsek. Şunu aldık. Onu üzeri için ayırdım. Dolu dolu üç yemek kaşığı yoğurdum içerisine alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Oda sıcaklığında tereyağı. Şöyle bir altmış, elli altmış gram kadar var. iki yemek kaşığı diyelim. Şöyle biraz toz şeker, o da tat veriyor. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Hepsi oda sıcaklığında. Biraz unumu alıyorum. Unumu ölçmedim, o yüzden kontrollü. Bir paket kabartma tozu. Şöyle biraz karıştırıyorum. Kaşığımı kenara aldım. Ellerimle yoğuruyorum. Şöyle aldığı kadar unumuzu veriyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle yumuşak bir hamur. Yapımına geçebiliriz. Şöyle çok kocaman değil. Şöyle ceviz büyüklüğünde hamurlar alıyorum. Şöyle ufak merdanemle. Biraz yağlı bir hamur olduğu için dağılıyor ama problem değil. Şöyle elimle hafif bir düzelttikten sonra içerime, içerisine peynirimi koyuyorum. Peynirim lor değil arkadaşlar. Beyaz peynir. Böyle ben alıyorum, dondurucuda tuttuğum için böyle dağılıyor. Rendelenmiş gibi oluyor. Ve mekik şeklinde kapatıyorum. Ağzını da açık bırakıyorum. Bu hem böyle akıp giden yumuşak bir peynir olduğu için hem içinden çıkmayacak hem de böyle poğaçamıza güzel bir şekil verecek. Mekik şeklinde yapıyorum. Elimizle de kolayca düzeliyor zaten. Kenarlarını.
Böyle kıyır kıyır bir poğaça. Dediğim gibi biz böyle çok seviyoruz. Yumuşak poğaçadansa bizde bu daha çok seviliyor. Hem de beklemeden hemen yapabileceğiniz bir tarif. Şöyle pişince de biraz daha açılacaktır. Hep, hepsini aynı şekilde devam edeceğim. Poğaçalarımı bitirdim. Şöyle yumurtamın sarısının üzerine çok bir yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim. Şöyle poğaçalarımızın kenarlarına sürüyoruz. Yumurtamı sürdüm. yüz altmış derecelik önceden ısıtılmış fırınıma veriyorum. Evet, poğaçalarım pişti. Çıkardım. Enfes oldular. Hem de çok güzel görünüyor. Şöyle göstermek istiyorum. Daha yeni çıkardım. Çok sıcak. Enfes oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.